Bir çiftçi tarlasına uzaklığı 28 metre olan su kuyusundan sulama yapacaktır. Kuyudan tarlasına suyu taşıyabilmesi için 2 tam %56 metre karekök içerisinde 2 tam %56 metre uzunluğunda borular ve boruları birbirine ek yapabilmek için uzunluğu 0 tam %4 metre olanın bağlantı boruları kullanmıştır. Borulara ödeyeceği ücret en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar ilk önce 2 tam %56 ile 0 tam %4'ü karekök dışına çıkartmamız lazım. Bizim burada rasyonel sayıların karekökten çıkma konusunda 2 tam %56'yı kesir olarak yazarsak eğer 256 bölü 100'dür. Bunun karekökünü aldığımızda da 256 dışarı 16 olarak çıkar. 100 dışarı 10 olarak çıkar. Bu yüzden 1 tam onda 6'dır bunun karekök dışına çıkmış hali. 0 tam %4'e geldiğimizde bunun kesir hali 4 bölü 100'dür. Karekök dışına çıkarttığımızda 4 dışarı 2 olarak çıkar. 100 dışarı 10 olarak çıkar. Bu yüzden 0 tam onda 2'dir. Devam edersek soruya. Şimdi borularımızın başladığı yere bakıyoruz. Şuradan başlıyor. Yani ilk büyük boruyla başlıyor. Sonra araya ekleme kabloları ekliyoruz. Ve buradan itibaren 28 metre gitmemiz isteniliyor. O halde ben şöyle düşünürüm. Şu şekilde uzun borumu düşüneyim ilk önce. 1 tam onda 6. Buna bir ek koyuyorum kısa boru 0 tam onda 2. Devam ediyorum uzun boru 1 tam onda 6. Ek koyuyorum 0 tam onda 2 şeklinde gidiyoruz. Toplamda 28 metre. Şimdi ben baktığımda 1 tam onda 6 ile 0 tam onda 2'yi toplarsam eğer 1 tam onda 8, 1 tam onda 8, 1 tam onda 8 olarak devam ediyor bizim sorumuz. Yalnız devam ettiğimizde en sona biz bağlantı borusu değil normal boru kullanıyoruz. Yani benim ifadem biterken şu şekilde 1 tam onda 6 olan borumla bitiyor. Neden? Şimdi baktığımızda ikisinin toplamı 1 tam onda 8 etmişti. 1 tam onda 8 ile biz kaç tane 1 tam onda 8 kullanmamız gerekiyor? İlk önce bunu buluruz. Yani ne yaparız? 28'i 1 tam onda 8'e böleriz. Nasıl böleriz? Bir virgül kaydırırız, bir sıfır atarız. Bir kere vardır deriz. Kalan 10'dur deriz. 100'ün içinde 18, 2, 5 kere vardır deriz. 90 deriz. Ve kalan 10'dur deriz. Yani benim en az 15 tane bundan kullanmam gerekiyor. O halde ben dedim ki 15 tane bunu kullandım. Bitti mi? Bitmedi. Neden? Çünkü ben 15 ile 1.8'i çarparsam bu ikisinin çarpımı 27 metre yapar. Demek ki daha hala 1 metrelik açık var demektir. Bu yüzden sonuncu borumuz 1.6 ile bitmeli diyoruz zaten. O halde ben 15 tane 0,2'lik olan, yani parça, küçük parçadan kullanıyorum. 15 tane 0,2 metreden kullanıyorum. Peki bunun ücreti ne kadarmış? Hemen bakıyorum. 0,5 olan, 0,2 olanın Bir adedi 50 kuruşmuş. Ben kaç adet kullanıyorum? 15. O zaman ne yaparım? 15 ile 50 kuruş çarparım. Hepsini kuruş cinsinden söyleyelim ilk önce. Ne yapar bu da? 750 kuruş yapar. Devam ediyorum. Peki ben büyük borudan kaç adet kullanmışım? 15 tane burada kullandım. Bir de en son eklediğim parça var. Bu tam gelmez. Bunu keserim ama kesmem önemli değildir. Bana yetmesi önemlidir. Artması sıkıntı değil. Bu yüzden 15 tane buradan kullandım. Bir de sonuncuyu kullandım yetmesi için 16 tane. Yani 16 tane 1.6 metrelik boru kullanmışım demektir. Peki bir tanesinin ücreti ne kadarmış? Baktık hemen burada 8 TL'ymiş. O zaman ne yaparız biz? 16 ile 8'i çarparız. Sen yalnız bu 8 TL yukarıda kuruş buldum, burada TL bulacağım. İkisini toplama yapamam. O halde dedim ki hepsini kuruşa çevireyim. 8 TL 2 sıfır eklediğimizde kuruş olur. Yani 800 kuruş olur. Bu yüzden 16 ile 800'ü çarparsak biz eğer 12.800 kuruş yapar. En son 12.800 ile 750 kuruşu toplayalım. Kaç kuruş yapıyormuş buna bakalım. 130 13.550 kuruş yapar. Peki bu kuruşu nasıl TL'ye çeviririz? Arkasından 2 sıfır silerek. Yoksa 1 sıfır silersin, 1 virgül koyarsın. Bu da ne yapar bize? 135 tam onda 5 TL olarak cevabımızı Bolu olarak gösterir diyoruz.